Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemle birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Ama ne oynayacağımızı bilmiyoruz.
Evet, şimdi ben size ne yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdi ben ne hareket yaparsam aynısını siz de yapacaksınız anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Ama kapağın üstünden geçirdim. Tamer sen de yapsana oğlum, durdun.
Kapı açtım.
Tamer, suyun nerede? <laughs> Tamer, suyun nerede oğlum?
Ben
Ama anlatmadım, ben suyu içmedim ki, suyu aldım. Geri bardağın içine koydum.
Anne kazandım, ben kazandım.
Bir dakika. Sen nereden bildin öyle yaptığımı?
E ben zaten bu trende çok oynuyorum. Beyza ile çok yaptık.
<laughs> Tamer, sen niye, niye yuttun?
Ben biliyordum. Lay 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 lay. Çikolata benim.
Aldın mı?
Evet.
Kazandın, ablayı tebrik. <laughs> Sen ne yaptın oğlum suyunu?
İçtim.
<laughs> Neyse, geçmiş olsun, kaybettin oğlum. <laughs>
Bay bay arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ya.
Ama sen oyunu kaybettin oğlum.
Yiyeceğim.
Kaybeden yiyemez.
Yiyeceğim.
Niye ağladın?
Yiyeceğim.
Niye ağlıyorsun?
Yiyeceğim.
Eli niye bardağa koyuyor?
Anne, ah, açtım. Ben yiyeceğim onu.
<laughs> Kaybettin.
Hadi yiyecek. Anne.